Evet arkadaşlar, çok sıcak ve güneşli bir Alanya gününden herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün Alanya Kalesi'ne tırmanacağız. Tırmanış esnasında da her yerle ilgili olduğu gibi Alanya Kalesi ile de ilgili bir efsane var. Bu efsanenin ismi de Eleni'nin gözyaşları. Arkadaşlar şimdi bu Alanya'nın kalesi çok böyle dik yamaçlar üzerine kurulduğu için bu kalenin ya da müdafası çok yani bu kalenin korunması böyle az bir birlikle mümkün. Bu sebepten dolayı da burası korsanların merkezi haline gelmiş. Tabi bu bahsettiğim mesele de ta milattan önce 300. yıllar falan. Sonrasında Bizans burayı fethetmiş. Buraya bir tane tekfur adamış. Yani vali atıyor. Sonrasında da korsan saldırıları devam etmesi üzerine artık tekfur diyor ki Argiles mi ne? Bizans'ın buradaki tekfurunun ismi de Argiles. Argiles diyor ki bu korsanlarla bu şekilde baş edemeyeceğiz diyor. Tıpkı Çinlilerin Türklere uyguladığı tarifeyi uygulamak istiyor. Ne yapıyor? Kızı Eleni'yi bu baskınları yapan korsanla evlendirmek istiyor. Fakat şöyle bir sorun var. Bu da klasik Türk filmlerindeki senaryo. Zengin kız, fakir oğlan.
Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Fakat burada Eleni de bakın görüyor musunuz? Çok dik. Fakat Eleni de burada bir çobana aşıkmış. Korsanla evlenmek istemiyor. Sonra babası da diyor ki sen diyor nasıl diyor benim diyor dediğime karşı çıkarsın. Seni ben zindana atacağım diyor. Orada aklı başına gelsin. İşte evlensin. Çobanı falan ne yapacaksın? Ama bu Eleni de çobanı o kadar çok seviyor ki bir türlü bu şeyinden vazgeçmiyor. Bu sevdasından, aşkından vazgeçmiyor. Babası bunu bu Damlataş tarafına bakan bir tane zindana, bu yolda da sesim çok titreyecek ama keşke buraya kadar bitirseydik. <laughs> Babası Argiles de Eleni'yi bu Damlataş zindanların, Damlataş tarafına bakan zindanların bir tanesine hapsediyor. İşte günlerce, aylarca, yıllarca her neyse Eleni o kadar çok ağlıyor ki ağlıyor ağlıyor. Bugünkü Damlataş plajı meydana geliyor mu? Tabii ki gelmiyor. Neyse ki anlatıcı burada biraz insaflı davranmış. Deniz olmamış ağlaması ama o Alanya'nın Damlataş tarafına bakan yamacında hiç yeşillik yokmuş. Orası yeşillikleniyor. İşte defne ağaçları büyümeye başlıyor. Nar ağaçları büyümeye başlıyor. Yeşilleniyor yani orası bildiğiniz. Size şöyle buradaki surları da gösterdim.
Bu surlar ilk başta Bizans zamanında yapılmış. Sonrasında Alaaddin Keykubat zamanında genişletilmiş. Şu anki güncel uzunluğu 6,5 kilometre falan. Aynı zamanda şu gördüğünüz Kızıl Kule de Alaaddin Keykubat zamanında yapılmış. O kulenin hemen yanında tersane var. O tersane de Selçuklu zamanında. Neyse arkadaşlar, bu Eleni bahsettiğim gibi o kadar çok ağlamış ki orada nar ve defne ağaçları büyümüş. Bu olaydan sonra ne zaman Alanya'ya yağmur yağsa Alanya'ya defne kokusu sarıyormuş. Fakat ben yaklaşık 3 yıldır buradayım. Henüz öyle bir kokuya denk gelmedim. Ha, yağmur yağarken de hiç kalede bulunmadım. Belki buraları falan öyledir ama daha çok Alanya'da para kokuyor ya.
Oh, mis gibi para kokuyor.
Kokla Nermin, kokla, kokla yavrum.
Defne kokusundan ziyade. <laughs> Evet, yavaş yavaş Alanya Kalesi'nin de iç kısmına doğru geliyoruz. Burada öyle küçük turistik butikler falan var. Ve şu an hala günümüzde burada yerleşim var yani. Hani Alanya'da yaşayan bizzat ikametgahı Alanya Kalesi'nin de olan evler var.